Uzay, Akif Başkan'a ulaşabildin mi?
Telefonu cevap vermiyor. Ama koruması patlamayı teyit etti.
Koruma ateşi açın! Ne oluyor?
Şu tarafta.
Çok uzak olmayan mesafeden silah sesleri.
Fırtına.
O da mı burada?
Evet, Akif Başkan Linda ve Kate'i takip etme görevi vermişti. Eğer saldıranlar onlarsa...
Korkut gördü her şeyi.
Ve şu anda saldırganlarla yakın temas halinde olabilir.
Hemen Korkut'la iletişime geçin. Beni yönlendirsin.
Anlaşıldı.
Uzay! Uzay, Akif Başkan'ı öldürdüler oğlum. Bu şerefsizler Akif Başkan'a kıydı lan.
Haberimiz var. Hepimiz çok üzgünüz. Biliyorum çok zor ama bu dakikalar çok önemli.
Panter denen şerefsiz füzeyi ateşledi.
Yanındakiler?
Linda ve Kate.
Tahmin ettiğimiz gibi. Silah sesleri sizden mi geldi?
Helikopter patlayınca dayanamadım, saldırdım.
Arabaya binin, gidiyoruz. Hadi, hadi.
Koruma ateşini kesmeyin. Siz burada kalın. Siz araçlara çabuk.
Allah! Uzay! Kaçtı lan bu şerefsizler. Yakalayamadım.
Takip.
Olumsuz. Adamlarla sıcak temas halindeyim.
Önemli gibi gelmeyebilir ama sonraki hamlelerimizi buna göre yapmamız lazım. O yüzden sormak zorundayım. Deşifre oldun mu?
Görünmedim. Görenleri de indiriyorum şükürler olsun. Ama şu an hiçbiri benim umurumda değil.
Tamam, kontrolü kaybetme. Telefon sinyalinden nerede olduğunu bulduk. Altay size çok yakın. Takibi ona devrediyoruz. O düşecek peşlerine.
Tamam, burası bende. Eğer Altay'a destek gerekirse...
Haber vereceğim.
Eyvallah.
Nazlı, mobeselerden takibe başla. Kaçmalarını istemiyorum.
Emredersiniz başkanım.
Kurt Bey, ne durumdasın? Rapor ver.
Korkut'tan haber var mı?
Sana hedeflerin konumunu ilettik. Binadan ayrılmışlar. Fırtına çatışma halinde, takip sende.
Peşlerindeyim.
Bu kadar şeyi planladınız. Bizi öldürmeye çalışan kim?
Öldürdüğüm adam herhangi biri değil. Onun adına çalışan bir teşkilat mensubu olmalı.
Burayı nasıl buldular?
İkinizden birini takip etmiş olmalılar.
Bence Türkleri o kadar da iyi tanımıyorsunuz. Yaptığınız hamle çok büyüktü. Ama bunun hepimiz için çok ağır bir bedeli olacak.
Senin yıllardır yapamadığını ben birkaç gün içinde hallettim.
Yine de çok kontrolsüzce bir hamleydi.
Ben bir şeyin olmasını istiyorsam o şey olur. Akif ölsün istedim, öldü.
Ulan sizin de, geçmişinizin de, geleceğinizin de.
Korkut. Arabaların izlerini sürmeye devam ediyoruz. Sende durum ne?
Burası temiz.
Altay peşlerinde. İçin rahat olsun.
Gitti oğlum başkan. Hala aklım almıyor. Hala kafam almıyor, Uzay almıyor. Gözümün önünde öldürdüler başkanı. Helikopterde arama kurtarma devam ediyor mu?
Ekipler harekete geçti. Herkes elinden geleni yapıyor.
Son bir umutlan Korkut. Son bir umutlan.
Uzay. Göreceği manzara onu daha da perişan edecek. Ona yardım etmeliyiz. Korkut'a yardım etmeliyiz. Bir şey yapmalıyız.
Biz değil ama galiba ona kimin iyi geleceğini biliyorum.
Vallahi bir şeyler oluyor. Alo.
Hamdi Bey, ben Uzay.
Uzay kardeş, burada bir şeyler oluyor ama herkes iyi mi?
Detaya girmeyeceğim ama Akif Başkan'ın helikopteri saldırıya uğradı.
Ne? Akif Başkan iyi mi?
Korkut'a destek olabilir misiniz lütfen?
Nerede iki gözüm? Ben ona yakın bir yerde bekliyorum ama ses çıkmadı.
Helikopter pistine gidiyor. Akif Başkan'a...
İki dakikaya oradayım. Korkut bende.
Teşekkür ederim.
Allah'ım. Akif Başkan'a bir şey olacağını benim canım alsın.
Altay'ı görebiliyor musun?
Peşlerinde.
Altay Yüzbaşı, Kurt Bey, avcıların avcısı. Sen bu devleti başına gelebilecek her türlü musibetten korumak için seçilmiş asil bir muhafızsın.
Allah'ım. Can senin, cihan senin. Alan sensin, veren sensin. Bize dayanma gücü ver. Şimdi hesap vakti Altay. Hesap vakti.